Peki abi, kiracı mülkü zamanından önce boşalttı.
Hı hı.
Sözleşme bitimine kadarki olan kiralardan sorumlu mudur?
O eskidendi. Şimdi 2012 1 Temmuz'da borçlar kanunu değişti. 2014 1 Temmuz'da yürürlüğe girdi. 2014 1 Temmuz'dan sonra yapılan kiralamalarda önceden şey yazardı mesela, kira kontratlarında insanlar bunu bilirler. Kalan kiralar muacceliyet kesbeder yazardı. Yani kalan kiralardan sorumlu gibi bir şey bu. Artık o yok. Örnek verelim. Şimdi 2020'nin Şubat'ında sen içeriye girdin. 2023 Şubat'ta 3 sene oldu. 2024 Şubat'a kadar olan kiralardan normalde sorumlu olman lazım. Sen 2023'ün Kasım'ında çıktın. 3 veya 4 ay var. Bu aradaki kiralardan sorumlu musun? Önce olsa sorumluydun. Şu anda itilaf doğdu. Mahkeme gidildi. Mahkeme genelde şuna karar veriyor. Diyor ki bir bilirkişi tayin ediyor. Diyor ki bu ev kaç ayda kiraya verilir? Emlakçı arkadaş gitti. Bilirkişi olarak dedi ki efendim dedi burası dedi 2 ayda kiraya verilir.
2 ayda kiraya verilir.
2 aydan sorumlu. 12 ayda kalmış olsa sadece 2 aydan sorumlu.